Düzlem aynalar, e, şimdi düzlem aynalarla ilgili neyi bilmem lazım? Bir kere görüntümüzün arkadaşlar simetrik olduğunu bileceğiz. Bu bizim için çok önemli. Bakın e, K cisminin görüntüsü burada K üssü olarak tam simetri olmuş. Yani eğer K cismini A ve B noktası diye ikiye ayırırsak, bakın A üssü ve B üssüne dikkat edin şimdi. A'nın e, görüntüsü de tam aynaya simetrik A üssü de, B'nin görüntüsü de tam aynaya simetrik B üssü de olacak. Bu şekilde çizeceğiz arkadaşlar. Işın göndermeyle oluyor genelde bunlar. Şimdi bakın burada bir aynamız olduğunu düşünelim şöyle. Bakın burada şöyle bir cismimiz olduğunu düşünelim arkadaşlar. Cisimleri temsili iki tane e, veya üç de olabilir. Fark etmez. dört de olabilir. Temsil, ama en az iki tane nokta belirliyorsunuz. Bakın C noktası ve D noktası diye belirleyelim. C'nin aynaya göre simetrisi aynaya dik çizilerek bakın D kadar mesafe vermiş. Aynanın diğer tarafında yine aynı D kadar mesafede C üssü olacak. Bakın D'nin aynaya olan dik uzaklığına bakın şuraya dikkat edin arkadaşlar. Oraya da atıyorum iki D diyelim. Bakın aynı şekilde aynanın diğer tarafına iki D uzaklıkta D üssünü çiziyoruz. Ve daha sonra görüntümüzü işte bu şekilde oluşturuyoruz bakın arkadaşlar. Tam simetrik olduğunu unutmuyorsunuz. Görüntümüz ışınların uzantısı kesiştiği için sanaldır arkadaşlar. Görüntünün boyu cismin boyuna her zaman eşittir. Görüntünün aynaya olan uzaklığı cismin aynaya olan uzaklığında her zaman için eşittir. Bakın aynı uzaklıktadır. Cisim ve görüntünün aynaya göre simetrik olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Simetrik ifadesini kesinlikle unutmayacağız. Sanal görüntüyle e, bakın gerçek görüntüyü de şöyle birer cümleyle yine hatırlayalım. Sanal görüntü aynadan yansıyan ışınların uzantısının kesiştiği noktada eğer görüntü oluşuyorsa, gerçek görüntü ise aynadan yansıyan ışınların kendisi kesiştiğinde oluşan görüntü olduğunu unutmayalım arkadaşlar.